Biliyorsunuz korona da çok etkili.
Evet.
Şu anda tutulumlar orada oluyor. Bronş, bronşiyel trakelerin açık olması lazım. Sigara ve hava kirliliği bunda çok etkili. Sera gazları çok etkili. Onun için eskiden ne yapılırdı? Ee, bıldırcın yumurtası içirilirdi. Niye? Hakikaten bıldırcın yumurtası içindeki etken maddeler akciğerdeki bronşları, o kapalımları açan özelliği vardı. Ben bıldırcın yumurtasını öneriyorum ama esas bıldırcın niye faydalı? Damar otu yediği için. Bugün akciğer korona olanından tutun da korona olanlara da sesleniyorum bu ara. Damar otu tamamen akciğere yönelik balgam çıkarıcı çok önemli bir ot.
Damar otu.
Damar otu.
Bakın buradan bizzatı söylüyorum. Damar otu, damar açıcı, akciğer damarlarını açıcı damar otu ve mutlaka yavşan otu.
Evet.
Çinliler bunu ilaç olarak aşılarında kullandılar.
Hocam bir dakika, şu damar otunu bir açın, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız damar otunu? Kaynatacak mıyız, yiyecek miyiz?
Efendim damar otu e, internette arkadaşlar bulabilirler. Biz Türkiye'de bunu ürettik, yani var tabiatta. Bıldırcınlar yavrularını bunun yanına koyar. Oraya koyar, orada bunlar onunla beslenebilir. Onun için yumurtası şifadır bıldırcının. Bunları da ülkede kimse bilmez. Bıldırcın yumurtası ye. Niye yesin? Background'undan haberi yok adamın bundan. Öğrenmiş bir yerden konuşuyorlar. Onun için damar otu yapraksı bir bitkidir. Yapraklarını toplayın, çayını için. Sirkeleri var yapılmış. Sirkesini kullanın, prebiyotiktir. Niye hep sirke diyorum Yasemin Hanım? Sirke, elma, elma sirkesi, enginar, enginar sirkesi, limon, limon sirkesi. Elma yerseniz bir kere kıymet alırsınız. Sirkesini yerseniz on beş, yirmi, otuz, on yıllık bir sirkenin yüz kat değeri vardır.
Hocam, hocam, hocam aile hayatını.
Prebiyotiktir. Mayalanmıştır bunlar. Onun için sirkeler olağanüstü şifadır.